Dilek'i podyuma çağırıyorum. Hemen fiyatları alabilir miyim Dilekçiğim?
<laughs> Heyecandan unuttum diyormuşum Serdar Bey. <laughs> Hepsi aklımda, merak etmeyin.
Yok. Eline yazanlar var.
Bir kere ben de yaptım o hatayı ama bir daha yapmam.
Tamam.
Ayakkabım ve çantama Doya Doya Moda özel programına 100 TL verdim. Pantolonum 250 TL, bluzum ve ceketim 470 TL, küpem de 30 TL.
Teşekkür ederim. Bu arada makyajın, saçın inanılmaz hoş görünüyorsun.
<laughs> Kötü diyeceksiniz zannettim.
Yo yo yo. Çok hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Konseptini alabilir miyim?
Konseptim erkek arkadaşımla birlikte Bebek'te bir otelin rufunda kahve içeceğim. 3 ile 5 arasında, sonra da eve döneceğim.
Ben normalde, çünkü bunu birkaç defa söyledim. Günlük hayatta bu tarz yırtık cinleri özellikle erkek arkadaşına gideceğin ve bir otele gideceğini düşünerekten yırtık cini çok şehir içinde ve otelde erkek arkadaşına date yapacağım bir günde tercih etmem. Genelde bu tarz cinleri ben sahil kıyılarında severim, tatillerde severim. Kumsal partilerinde severim. Ayakkabısız, yalın ayak. Üstündekini çok yaz buldum.
Neyi?
Bluzunu.
Bluzum mu?
Evet. Ceketini görebilir miyim lütfen? Çok şık. Ayakkabılarına bakabilir miyim lütfen? Stiletto.
Evet.
Çok hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Sadece blue jean'in kalıbı çok güzel. Keşke üstüne daha farklı bir şey giyseydin çünkü net bir görüntü yok.
Al.
Her yer dalgalanmış.
Karışık.
Teşekkür ederim Yasemin'ciğim.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar dön lütfen stiletton için. Rugan değil mi?
Hı hı.
Şimdi çok şık bir stiletto bu. Abiyeye bile kombinleyebileceğin bir stiletto benim için. Hadi bu yırtık cinle bir şey yapmaya çalıştın ama yanlış yaptın. Çantanı göster lütfen. Mat deri görselinde bir çanta, değil mi?
Evet.
Ben çok ışıktan göremiyorum şu
Evet.
Evet.
anda. Ceketini göster. Ceketin ayrı tek başına çok güzel. Ama asla ne senin bu stilettolarınla olur, ne bu çantanla olur. Üzerindeki kesinlikle Serdar gibi düşünüyorum. Çok yazlık bir parça. Çok yanlış kombin yaptın.
Şöyle aslında üstümdekini farklı bir şey alacaktım ama son dakikalarıma kaldım.
Alacaktın ama.
Öyle yok.
Son dakikalarıma.
Onun için nasıl geldiğinizle ilgileniyoruz.
Her zaman söylerim, ilk düşündüğünüz her zaman doğrudur.
Olmuyor bazen. Benim kendim için konuşuyorum. Bazen olmuyor.
Hepimizin olmayabiliyor.
Yanlış kombinledim benim için. Teşekkürler.
Ben teşekkür
Derya ne haber?
Dilek.
Derya.
Dilek.
Senle konuştum ve şu hale geldim. Dilek ne haber?
Ya hep ben de suç buluyorsunuz.
Ben de kıza geçen gün Meltem dedim. Dedim o Meltem
<laughs>
Ya.
gibi geldi bana dedim. Meltem olması lazım.
Tabii ben mimliyim ya. Hemen suçu bana atın Hülya, Gülay.
Dilek ne haber?
Hülya Gülay mı? Hülya orada, Gülay abla da mutfakta.
<laughs> Hadi gel baharlık yapalım.
Allah Allah.
Giy üstüne onu.
Gülşah'cığım.
Giy üstüne kızım. Üstüne giy ama giy.
Pes.
Ha giy.
Giy. Sırtına alma. Ben öyle sevmem kısa montların sırtı alınmasını. Belki yakışabilir ama sevmem.
Ceket çok şık değil mi?
Ay hareket edemedim.
Saçlarını dışarı çıkar. Önünü iyice kapa. İçinden minicik bir beyaz görünsün o kadar. Biraz sonbahara gidelim. Kemerini bağla.
Ay çok kötü. Mont çok güzelmiş ama.
Evet.
Evet. Evet. Kemerini de bağla. Evet. Elini al böyle. Evet. Ben de arkadaşlarıma takıldım. Yırtık cinleri giyilebilir tabii. Ben de giyiyorum ama bu çok fazla sevmememe rağmen bu yırtığın çok az olduğunu görüyorum sende. Az bir yırtık. Ha çok yırtık tabii ki giyebilirsiniz. Ya o ayrı ama gideceğiniz mekanlar için çok daha farklı olmalı diye düşünürüm. Ya bunu içine giyince, içindekini bana hiç göstermezsen
Daha mı güzel?
gayet hoş görünüyorsun aslında. Stilettoysa stiletto. Ama içindekini gösterdin gelirken. Hiç kapa böyle gelseydin ya.
Keşke.
Evet. Gülşah'ım.
Evet, sana da aynı şeyi söyleyeceğim. İçin Ağustos, dışın Kasım. <laughs> Yani olmaz bir kombin, çok kötü bir kombin. Jean pantolonuna aşık oldum. Ben yırtık jean çok severim.
Ben de alırken siz geldiniz aklıma.
Çok giyerim. <laughs> Aa, nasıl yattı dur. Dikkat et de şey yapma. Evet, bir önünü de açar mısın? Bir görelim tekrardan. Evet. Yani kombinin çok kötü. Yırtık jean'in muazzam. Rengi de çok güzel. Yırtıkları da çok güzel. Stiletto mu? Evet stiletto ama o elindeki o çanta bir de çok kötü bir replika o çanta ya. Yani berbat bir replika. Sepet gibi o ne öyle o deri ceketinle olmuş mu? Sen kombin yapmayı biliyor musun?
Şöyle cevabımı verebilir miyim?
Biliyor musun, bilmiyor musun?
Biliyorum Gülşah Hanım ama alternatifim yoktu.
Peki, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu kadar. Puanlama.
2.
Teşekkür ederim.
Dilekçim.
2.
3.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
2.
Teşekkür ederim. <laughs>
Evet.
Pekala Dilekçim, seni yerine alıyoruz ve Esra geliyor.
Esra ile bizi asla alkışlamıyorlar. İyi ki birbirimizi alkışlıyoruz.
Ben alkışlıyorum herkesi.
Ben de alkışlıyorum Eda. Tek alkışlamayan sensin burada insanları. Bir de beklentin var ya böyle.
Bitti mi?
Merhaba Esra.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Merhaba.
Konseptin nedir? Fiyatlarını anlat lütfen.
Ben bir pazar günü restorana gidiyorum. Tek başına yemek yiyeceğim Ortaköy'de. Stilettom ve çantam Doya Doya Moda'ya özel 70 TL.
Ne?
Evet, 70 TL'ye aldım.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Şaka mı bu?
Ya seviyorlar ya kızları, o yüzden veriyorlar o fiyatlara.
Evet.
Zaten çok sevimli değiller mi?
Çok.
Ben gitsem demek ki bana dükkanı verecekler.
Herhalde.
Ben de yanında geliyorum.
Evet.
Siyah cinim 220 TL, kemerim, body'm ve yeleğim de 530 TL, küpelerim de 30 TL.
Bir dön etrafında. Evet, stiletto giydin. Çok güzel bir renk stiletto giydin ve çantanla da çalışır. Şimdi sen giydiğin bu yelek misin? O kemer misin? O ayakkabı mısın? O çanta mısın?
Yani.
Hepsi.
Hepsiysen ciddi bir problem var Esra.
Hangisi? Üstümdekiler mi olmamalıydı?
Yani birbiriyle alakasız şu anda. O ayakkabı, stilettonla kemerin bir araya gelmeyecek parçalar. Hadi siyahla kombinledin. O neon turuncu kazan güzel ama yanlış kombinledin. Yani anestetik yani şu anda.
Peki.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.